Sokak Röportajları nokta com'a hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz ilk buluşmada asla yapılmaması gereken şey nedir? Hadi izleyelim.
Bana uzatır mısınız mikrofonu? Camel'la buluşmaya gitmek. Marlboro falan alacaksın. Önem veriyor babacığım bayanlar bu işlere.
Evde buluşmak. Ne gerek var? Böyle bir insanın tüm pisliklerini evde görebiliyorsun. Görme hiç gerek yok. Dışarıda buluş kalsın.
Kesinlikle iğrenç hareketlerini göstermemen lazım. İğrenç yüzünü göstermemen lazım.
Evet. Tükürmek. Kusarım çünkü ben arada. Tükürürsem beğenmiyor. Kusarsam seviyor.
Osurmak. Geğirmek.
Burun karıştırmak.
Kızdırmayacaksın, her şeyin bol söyleyeceksin. Zenginim, işim iyi, param var. Ondan sonra kızlar zaten gelir.
Kıza para harcatmak. Asla yapmamalısın.
Hesabı bir erkeğe ödetmek.
Ben ilk buluşmada şey sevmiyorum. Bir şeyler yiyip içiyoruz. Ondan sonra hesabı ödemiyor, böyle kasaya geçiyor ve bekliyor, beni bekliyor. Ha, hesabı ben ödeyeceğim. En sevmediğim kız tipidir mesela. Nefret ederim o kızlardan.
Tek tarafa hesap ödetmek.
Öpüşme merasimi yani ilk buluşma daha dur bir tanıyalım birbirimizi hemen lok diye dudağa yapışma falan tersim öyle şeylere.
Öpücük möpücük öyle şeyler yapılmaz yani. Sor oluyor mu? Olmuyorsa hiç kendini yorma yani, anladın?
Dudaktan öpmek. Yani ne zaman öpsem ters tepki alıyorum yani.
Yanağını öpmek. Çok saçma. Onun yerine <laughs> dudağını öpebilirsin.
Bir kızı öpmeye çalışmak çünkü midem bulandı.
Dönerciye götürmemeliyim bence.
Sarımsaklı yoğurtlu ıspanak yemek.
Ya da spagetti yemek. Spagetti yiyorsunuz, şılap şulup her yerine yapışıyor.
Hamburger falan söylemek herhalde. Çünkü onu yiyiş, karşı tarafın yemesi bir bayanın falan. Böyle ketçap buradan akıyor falan. Hoş bir görüntü olmaz.
Kesinlikle fazla bir şey yiyip tuvalete gitmemek çünkü çıkamıyorsun.
Naneli şeker yenmesi.
Dişimde bir şey kalmış mı diye sormak.
Ev boş, kahve içmeye gidelim mi?
Pompi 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 yapılmaz abi.
Yiyişmek herhalde. Kız arkadaşlarınızla beraber sakın çıkarmayın hani.
Asla seni seviyorum dememelisin bence ilk buluşmada.
Eski sevgililerden bahsetmek.
Geç kalmak.
Direkt yaşını sormaktır.
Telefonuyla uğraşmasını sevmiyorum karşımdakine ya.
Doğruları söylemek olabilir.
Karşı tarafı direkt övmeye başlamak.
Çok fazla böyle kendini göstermek. Üçgenini düzgün yapamamak.
Lafı dolandırmak ve hani göz göze gelmemek bence yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi.
Bence göz teması ya. Karşı tarafa güveni ya da o özgüveni vermeyi pek sevmiyorum ya.
Derinlemesine duygulara girmemek olur herhalde. İlk bakışta aşk adı altında seni çok sevdim, aşık oldum gibi cümleler kullanılmamalı bence.
Her şey yapılabilir ya. Kendin olmak lazım.
Kendin olacaksın abi. Resmi olmayacaksın yani. Resmi cümleler kurmayacaksın.
Doğal olmamayı tercih etmek, yani olmadığın biri gibi gözükmek.
Hep kendinden bahsetmek bence. Karşındakini tanımaya çalışıyorsun. Sen hep kendinden bahsedersen olmaz yani.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Sokaktaki cevapları aldık. Siz ne diyorsunuz?
İlk buluşma ama kimle ilk buluşma değil mi?
Ya böyle hayat hikayesini anlatan insanlar oluyor ya ilk buluşmada.
<laughs>
Ben ona hiç dayanamıyorum. Bence ilk asla yapılmaması gereken şey hayat hikayesini ilk buluşmada anlatması insanların.
Şurada doğdum, burada bunu yaptım, burada büyüdüm falan.
Yok hayır, böyle ailesel böyle özel şeylere giriliyor ya bir anda.
C V gibi.
Ama işte annem de bilmem nedir falan filan diye ben ona hiç gelemiyorum. Yapmayın.
Bir rahatsızlık olduğunda onu gizlemeye çalışmak bence yapılmaması gereken bir şey. Mesela böyle atıyorum yanlışlıkla içtiğin içeceğin buzunu yuttun falan diyelim. Orada böyle çırpınıyorsun, burandan buz geçiyor. Ee, ve bunu hani çaktırmamaya çalışıyorsun. Çaktırmamaya çalışmamalısın. Ya ben buz yuttum bir, bir saniye demelisin.
Onu söyledi mi? Rahat rahat söyle yani.
Evet, evet yani bu kişisel tecrübemi paylaşmak istediğim insanlar.
Yaşadın değil mi sen bunu? O buz yutulmuş. O buz yutmuş o. Bence bir böyle ağır spagetti gibi şeyler, anladın mı? İlk buluşmada böyle falan o, o, o bayağı enteresan, o zor bir şey çünkü yani, anlatabildim mi? Bir de çok alkol, çok böyle sarhoş olacak kadar içilmemesi abi bence. Anladın mı? İlk buluşmada böyle başlayıp eee ya falanlara girdin mi o biraz saçmalayabiliyor sanki yani.
Bence de ilk buluşmada çok fazla beklentiye girmek asla yapılmaması gereken bir şey. Hani böyle e, hani bir anda her şeyin olup bitmesini bekleyip yeni bir şey, yani çok fazla şey beklediğinde böyle heyecanla giriyorsun ya, gaza geliyorsun, hiçbir şey olmuyor ve böyle kalıyorsun ya, o <laughs> yanlış yani. Fazla beklentiye girmemek gerektiğini düşünüyorum.
Siz de e, alt aşağıya yazın. Sizce ilk buluşmada asla yapılması gereken şeyler nedir? Seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.